İçin daha iyi bir yol arıyorum. Harika özellikleri ikiye çarpın. Tavsiye alın, markanızı tanıtın, eğlenin. Profesyonellerle bağlantı kurun. Ekiple tanışın. Yükselin. Yükselme için çok çalışın. Tablodaki gibi yükselip düşüşe geçmemek için uğraşın. %13 orana göre daha iyi. %46 oran bile iyi değil. Daha çok çalışan alın. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.